Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Adıyaman'daki depremzedeleri ziyaret ederek hayatını kaybedenler için dua etti. Depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen bölgedeki acıların taze olduğunu vurgulayan Özel, yetkililerin deprem konusunda daha fazla ders alması gerektiğini söyledi.
Bugün siyasetin günü değil, bugün acıyı hatırlamanın ve ders almanın günü.
Ege Denizi'nde yaşanan sismik hareketliliğe dikkat çeken Özel, Yunanistan adalarının boşaltıldığını ancak Türkiye'nin hala hiçbir önlem almadığını ifade etti.
Ege Denizi'ndeki sismik hareketlilik üzerine ki biliyorsunuz Yunanistan adaları dahi boşalttı. Ama Türkiye'de maalesef devlet hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor. Uzmanlar bir deprem fırtınasının altının üzerinde bir deprem yaratma ihtimalinden bahsediyorlar. Ama yetkililer gündelik hayatlarına devam ediyorlar. Deprem sırasında ve sonrasında yapılacaklar kıymetlidir. Ben buradan devlet yetkililerine bir kez daha sesleniyorum. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Yunanistan adaları boşaltmışken dün bizim orada yaptığımız çalışmaya bilim insanları, yerel yöneticiler, basın bu kadar yoğun ilgi gösteriyorsa bu burada yaşananlardan milletin bir ders aldığı yönündedir. Ama devletin ders almadığını büyük bir üzüntüyle takip ediyoruz. 10 depremzededen 7'ini konteynerde kalıyor. Aktif siyasete dair bir şey konuşmanın yeri değil ama bu kadar acının olduğu yerde ve bugün Büyük İzmir depremi, Muğla depremi gündemdeyken Ege'de benim geldiğim topraklarda büyük kayıplar bekleniyorken geçmişte yapılan hataları, eksiklikleri dile getirmeden olmaz.